Aramadın sormadın hiç.
Ne diyeceğim arayıp?
O kadar kötü müydü sahiden ya?
Baya baya ağır konuşmuşlar. En çok da Mesut.
İnanırım.
Ya vallahi öyle değil ya. Hüsnü şahit işte.
Şahidim. Evet öyle. Oğlum o kadar lafı bana etsen yerimden kalkamazdım. Adam yine bozmadı kendini de yürüdü gitti.
Ha ben suçluyum yani, öyle mi şimdi yani?
Oğlum suçlu falan aramıyoruz. Yani böyle bir kıyamet koptu mu herkes birbirine girer. Alışacağız tamam. Ama sonra tamir etmek lazım.
Oo tamir mamir bırak usta Allah aşkına ya.
Mesut, gidip Rıza babanın gönlünü alman lazım. Yani böyle kırgın kalamazsınız birbirinize.
Çocuk gibi böyle küsüp barışacak mıyız? Ne yapacağız yani? Anlamadım ben yani.
Anlama lan. Anlama. Bir şeyi de anlamadan yap. Yap diyorsak yap.
Ne oldu başkomiserim? Emir mi veriyorsun şimdi?
Ha bir de Hüsnü'ye bozul da tam olsun artık yani.
Ayarın kaçıyor oğlum, ayarın. Selin tehlikedeydi, oydu buydu anladık tamam da. Yani ama karşındaki de Rıza Baba lan. Gurur yapacağın en son adam.
Ya yok gururundan falan değil de yani.
İnadından.
Bravo. Bu işte. İnatsın sen. Ama yapma. Bak hepimizi sever. Ama seni başka sever Rıza Baba. Yakışmıyor böyle ikinize de.
Tamam. Şey bir ara şey yaparız. Ben merkezde falan bulurum, şey yaparım.
Şeymeyi yapma. O gün nasıl takır takır saydıysan adama aynen öyle git. Al gönlünü.
Müsait miydin Rıza Baba?
Ne vardı?
Ben 2 dakika görüşmek istedim ama yani işim varsa ben sonra gelirim.
Yok. Gel gel buyur. Evet, dinliyorum.
Bu geçen gün yani birkaç gündür böyle ya işte Selinlerin kaçırılması falan bir karıştı ortalık. Ben de karıştım tabii. Kafam çok da durmuyor yani. Yerinde olmuyor bazen. Yani en iyi yine sen bilirsin de işte.
Evet.
Yani gözüm böyle pek kimseyi görmedi yani. Hani seni de tabii öyle konuştuk ettik. Ekip falan da durmur dedi ama yani bizi boş ver de sana yani bir ayıbımız olduysa ki olmuştur. Yaptım yani. Kusura bakma diyecektim.
İlyas Albay'ın yanındaydım sabah, cenazede. Hem kızını hem torununu aynı anda toprağa verdi adam. Nasıl bir iştir düşünmek bile istemiyorum. Perişan tabii. Derdi gücü de Samir normal olarak yardım istiyor bizden. Sen git yardımcı ol albay, ha?
Ekiple mi gidelim, nasıl yapalım?
Yok yok. Sadece sen. Ekip burada diğer işleri halleder. Hem böylesi daha bile iyi olur, değil mi? Ha? Destek falan lazım olursa ararsın. Hı?
Bu kadar mı?
Başka bir şey var mı?
Yok mu?
Anlamıyorum.
Yani o kadar laf ettim yani, bir şey demeyecek misin?
Hayır. Demeyeceğim. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Ekip ekip karışmasın, sen git ilgilen albayla dedi, o kadar.
Özür mözür konuşmadınız mı başka bir şey?
Konuştuk. Ben kusura bakma falan dedim.
Kusura bakma ne ya, ayağına basmış gibi. Oğlum adam gibi özür dileseydin.
Ya diledim usta, tamam işte. Kafam gitti geldi, sana ayıp ettim dedim. Daha ne diyeyim ya?
O ne dedi peki?
Hiç. İş verdi gönderdi.
O kadar mı? Allah Allah.
Öyle. Kırıldığı yerden yapışmıyor demek ki. Sizin gazınızla gittim, dirseği gösterdi gönderdi. Keşke kendi haline bıraksaydım ya.
Ya ne alakası var oğlum ya. Hemen yüz vermemiş ama toparlarsınız yani. Yani kovmamış ki seni oğlum. Gitmiş iş vermiş.
Ha, yaşasın.
Ya Rıza Baba affetmemiş ama orası net.
Biraz zaman verelim usta. Bin kere kapışmadılar mı? İlla ki anlaşırlar onlar kendi aralarında.
Orası da öyle. Yani neyse hayırlısı.
Bence düzelirsiniz. Çok kurma kendini.
Yok ya. Bitmiş o iş, ben anlarım.
Yapma be Mesut, Allah aşkına ya. Siz öyle laf olsun diye değil ki, sahiden baba oğul gibisiniz. Yani dargınlık, kırgınlık olur ama geçer.
Samir ya, başkası değil bak Samir. Getirdim koydum önüne. Canımızı çıkartmış herif kaç aydır. Bir kez yüzüme bakmadı ya. Bir eline sağlık, geçmiş olsun demedi. Bilirim ben bu hallerini, silmiş beni.
Rıza Baba seni silmiş, öyle mi? Bence saçmalıyorsun da.
Öyle. Bak görürsün. Yarın bir gün başka bir ekibe gönderir beni. Belki tayin mayin.
Yapar mı diyorsun o kadar?
İstediğini yapar. Ama ben gider miyim?
Ne demek o ya?
Meslekse meslek ya. Yaptık yapacağımız kadar. Bu saatten sonra başıma bir iş gelirse benden buraya kadar der bırakırım.
Yani bu soruşturma zamanı da bunu dedin ama gördün o kadar kolay olmuyor.
Kolay olur demedim ki zaten. Ama Rıza Baba beni gözden gönülden çıkardıysa niye kalayım? Gelir dururum dükkanımın başında. Hem içim rahat hem işim gücüm var. Neyini zorlayayım bu saatten sonra? Öf.
Yani ne bileyim ben. Senin polisliği bırakıp gittiğini hayal bile edemiyorum ya.
Hayat bu. Her şey olur.
Tost şahane vallahi.
Afiyet olsun. Tost benden sorulur biliyorsun.
Vallahi eline sağlık da. Kariyerini tost yaparak sürdürmeyeceksin herhalde.
Neden olmasın? Güzel iş. Aldığım belli, verdiğim belli. Zaten Rıza Baba da yol verdi.
Mesut yapma Allah aşkına. Rıza Baba seni gözden çıkartır mı? Alt tarafı kavga ettiniz, barışırsınız. Hı, bir an önce barışsanız iyi olur. İşimiz başımızdan aşkın. Ekipte lazımsın.
Ben kovuldum Selin. Adam kovdu beni. Ne yapayım yani? Gidip yalvarayım mı? Beni tekrar al diye ayağına mı kapanayım adamın?
Kendi güvenliğin içinde aramızda olman lazım.
Kendi güvenliğim mi?
Hı. Amerikalılar sana çok bilendi biliyorsun. John da hala Türkiye'de. Sadece Samir'le değil, bizimle de uğraşacaklar. En çok da seninle. Yani birbirimizi korumamız lazım. Sen yoksan da bir eksiyiz, anlamıyor musun?
Kızım ben bayılıyor muyum sanıyorsun? Ben en güzel yıllarımı, gençliğimi verdim bu ekibe ya. Ama Rıza Baba'nın gözünde bir kıymeti yokmuş o yılların. Ne yapalım? Olan oldu. Her şeyin bir sonu var. Yani bizim sonumuz da buymuş.
Böyle saçma sapan son olmaz Mesut.
Oldu işte kızım. Hayat bu. Her şey olur.